Teremyağdan lezzetiyle de sunumuyla da etkileyici bir tarif. Tavada pratik rulo pasta. Malzemelerimiz: bir yemek kaşığı teremyağ, dört yemek kaşığı şeker, dört adet yumurta, sekiz yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir kase marmelat, bir su bardağı ceviz içi, bir çay bardağı damla çikolata. Hadi başlayalım. Öncelikle dört adet yumurtamızı büyükçe bir kaba kırıyoruz. Üzerine sekiz yemek kaşığı unu, dört yemek kaşığı toz şekeri, kabartma tozunu ve vanilyayı da ekleyip mikserle iyice çırpıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı teremyağı tavada güzelce eritiyoruz. Teremyağımız eriyince hazırladığımız karışımı tavaya alıp güzelce yayıyoruz. Her iki tarafını da güzelce pişirdiğimiz kekimizi yağlı kağıt üzerine alıyoruz ve yağlı kağıtla birlikte güzelce sarıyoruz. Ardından marmelat ve ceviz içini bir kasede karıştırıyoruz ve rulomuzu açıp içine sürüyoruz. Sonra ters çevirip uç kısımlarını kesiyoruz ve üzerine de marmelatlı cevizli karışımdan sürüyoruz. Son olarak damla çikolata ile süsleyip servis ediyoruz. İşte bu. Leziz mi leziz. Tavada pratik rulo pasta servise hazır. Afiyet olsun.